Biri vardır.
Yani
Evet.
Tamam mı?
nöbet yerinden memuru götürmeye çalışıyorlar abi.
Gereğini size gelebilir. Tamam mı?
Evet tamam.
Nöbet yerinden götürmeye çalışıyorlar, görüyorsun.
Ne? Siz her şeyinizi yapabilirsiniz.
Ha, bir kağıdınızı gösterirsiniz bana. Ben de resmi...
Asayişte var.
Gülcan Hanım.
Hayır, asayişteki kağıdınızı
Savcının
Gülcan Hanım gelin asayişe.
gösterirsiniz. Tam yarın görevim bittiğimde giderim. Onun ifademi veririm. Olur biter yani.
Gelin bizde savcı, bakın bir saniye, ben sizi aldığımıza dair asayişe götüreceğiz.
Bu şekilde gelemem. Hayır, gelmem. Hayır, gelmem.
Savcıyla bir görüşme yapılacak. Savcı bırakın.
Nedir bunun aciliyeti? Bu kadar acil, sanki adam öldürmüş gibi.
Bakın bu talimattır. Savcı, biz
Talimatınızı görebilir miyim?
Abi bir şey söyleyeceğim.
savcının emrine göre hareket ederiz.
Sessiz olun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kapıyı kapatsın.
Şöyle yapalım.
Bu şekilde gelemem.
Savcı bakın.
Aciliyeti bu kadar acil, sanki adam öldürmüş gibi.
Bakın bu talimattır.
Talimatınızı görebilir miyim?
Biz savcının emrine göre hareket ederiz.
Sessiz olun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kapıyı kapatsın.
Şöyle yapalım abi.
Yok ya.
Hastane polisi yok mu aşağıda?
Evet.
Orada hastane
Hastane polisi var.
Hayır, hastane polisi de olmaz ya.
polisine bir tutanak tutalım, tamam mı?
Ne alakası var?
Bir tutanak tutalım. Bir dakika, bir dakika.
Bir resmi bir evrakları yok, bir şeyleri yok. Ne alaka böyle saçma
Ya
Nasıl?
şeyler?
olmak zorunda değil, bir dakika.
Bak ablacığım, bizi yakalama kararı olan insanları alır götürürüz asayişte, bak asayişte şey, bir
Nedir yakalama kararı ne? Ne? Ne benim kararım ne?
İzah
dinlemiyorsun ki beni. Bir dinle ablacığım, bir dinle ya, bir saniye.
Tamam. Tamam, söyle.
Asayişe gelirsin, orada yakalama kararını görürsün. Hangi borçlunun borçlu yükümlülüğünü yerine getirmemekten dolayı evrağı görürsün. Savcıyla görüşülür. Durumunu mukayyet arkadaşımız gerekli bir şekilde uygun bir dilde izah eder.
Tamam. Tamam. Tamam, ben sonuçta memurum. Yerim belli, adresim belli.
Biz izah eder.
Yarın gelirim.
Savcı tamam bırakın sabahleyin görevi bittikten sonra gelsin derse biz sizi tekrar geri
Hayır, yok öyle bir şey.
Abi
getirmek zorundayız.
Hayır, öyle bir şey yok tabii ki.
polis noktası.
Var ablacığım ki kim ararsanız arın, yani açın ceza kanununa bakın, şey
Abi. Abi beni dinleyin abi.
Ben
yapabilirsiniz.
Bak polis noktası, polis bir saniye bir dakika.
ne sebeple alındıysa gelmeme kararı olur.
Polis noktasına bir tutanak tutalım. Görev başındadır. Tamam mı? Görev başındadır diye.
Öyle yapalım abi, şey değil ya.
Müdürümüz burada mı?
Ondan sonra şey yapalım. Yoksa
Nasıl?
Kimse yok mu orada? Yani
Müdürümüz burada mı?
Çağırayım.
sizden başka
Çağırayım.
Tamam, aşağı inelim polis noktasına.
ek görevli yapan arkadaşınız yok mu?
Orada beraber birlikte bir tutanak tutalım.
Bakalım.
polis noktasına gidelim.
Tamam inelim o zaman.
Gülcan
Ben görev yerime bu şekilde terk edemem.
Tamam kızım.
Yok öyle bir şey.
Hanım,
Hayır, bak.
Sizden
Sen
polisin zor kullanma görevini yerine getirtmeyin bana.
Ya
Allah Allah.
Polisin zor kullanma şeyi var, yetkisi var.
Gerçekten ilk defa böyle bir şey.
Gülcan.
Hayatımda ilk defa böyle.
Tamam inelim tamam.
ya abi
Tamam birlikte inelim.
Siz de ne yaparsanız yapın.
varsa öyle bir şey.
Tamam abi.
Kim var abi?
Tamam siz görevinizi yapın abi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Tamam inelim abi.
İlk önce kimliğinizi alayım ben Gülcan Hanım.
Ben de şey yapıyorum abi.
Tamam inelim.
Kimliğinizi alayım ben.
Bir dakika abi.
Kimliğinizi alın.
Yani zorla nedir ya memur ya?
Ben kararınızı göreyim. Kararınızı.
Tamam sen ver kimliğini gidelim abi.
Ben kimliğimi gösterdim, siz de kimliğinizi vermek zorundasınız.
Tamam. Ben de sadece gösteririm, vermem.
Kimliğinizi vermek zorundasınız.
Sadece gösteririm, vermem. Zorunda değilim.
Vermek zorundasınız.
Tamam, sen bana benim kararımı gösterirsin
Abi. Ya abi bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Bakın ablacığım, Gülcan Hanım, Gülcan Hanım, kimliğinizi verir misiniz?
bu kimliğim Gülcan Ulucan olduğunu görürsünüz. Vermem. Hayır, veremem.
Bakın zor kullanma yetkimi kullanacağım.
Şimdi abi şimdi bak hastanedeyim ben, eşimin memurum.
Allah Allah. Bana benim suçlu olduğuma dair, alıp götürme yetkinize dair bir kağıdınızı şey
Tamam, burada işte bir borçtan dolayı bir yakalama çıkmış, tamam mı?
O yetki her zaman
yapabilirsiniz.
Ama arkadaşlar dinlemiyorlar bile yani.
için bizde vardır. Ama birebir ben size diyorum ki asayişte bu kararı göreceksiniz.
İleriye götüreceğiz diyor. İleriye götüreceğiz diyor.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum yani.
Daha önce karşılaşmadığınız için ilk defa böyle bir şey yaşıyorsunuzdur.
Abi ben abi bak şu an
Hayır, böyle bir şey
Biz bunu sürekli
görev başında, tamam mı?
olabilir mi ya memur?
Ben diyorum ki
yaşıyoruz.
Hayır memur bey olabilir mi böyle bir şey ya?
gelsin polis noktasında tutanak tutulsun.
Gülcan Hanım, biz bunu sürekli yaşıyoruz.
Hayır insan.
Arkadaşın dediği gibi tamam, o şekilde yapabiliriz.
Sabah gelsin ifadesini versin abi.
Orada savcı ararız.
Tamam abi.
Tamam ya.
Savcı tamam görevi şey yapsın
Tamam inelim aşağıya.
Abi
dersin ki tamam amirim.
Ben gittim kişiye,
Görevi şey yapsın dersin ki
Tamam inelim aşağıya.
ben gittim kişiye, git kişiye
tamam amirim.
Erdal abi diyor ki tamam tutanak tutun bırakın ya.
söyle. Aynen öyle.
Bir tamam.
Bir şey söylersin.
İyi amirim öyle diyor söyle yapayım. Amirim diyor söyle yapayım.
Yani sabah işten çıkınca gelir abi. Yerimiz belli, yurdumuz belli.
Konuşma amirim konuşuyorsun.
Siz beni tanımıyorsunuz da ben de gazeteciyim abi.
Ne yapayım?
Efendim.
Tamam tutanak tutsun o zaman ya.
Tamam abi, tamam abi, tamam abi.
Tutanak tutsun. Tutsunlar abi, tamam gidelim.
Bakan kimse yok mu burada ayrıyeten?
Hayır yok, yok.
Abi
Tek kişi.
Evet, tek kişi.
şahıs arıyoruz.
Normalde iki kişi
Tamam.
Komiserim
Hayır tek kişi.
olmaz mı burada?
Her servis normal yoktu mu?
aşağıda görev başında olduğundan dolayı tutanak tutacağız.
5 dakika inelim gel ya. 5 dakika inelim.
Savcıya bilgi vereceğiz. Sayın savcımız
Gel gel gel.
Peki acil bir durumda rahatsızlandınız.
ne talimat verirse ona göre hareket edeceğiz.
Sizin yerinize kim alacaklar o zaman?
O zaman çağırırlar, birilerini
Anlaşıldı komiserim.
Bunu çağırtacağız o zaman.
çağırırlar, evden gelirler yani.
Öyle bir durumda.
Evden gelirler.
Abi hiç gerek yok.
Gülcan Hanım gelin bir
Hayır böyle bir şey, hayır
Tutanakla tutsun, kalsın.
aşağıda bir 5 dakika şey yapalım.
Hani tutanak
arkadaşlar böyle bir şey
Tutanağımızı
tutulsun.
olur mu ya?
tutalım.
Ay ne borcu ya, ne borcu bu ya?
Savcıya bakın. Bak bir saniye.
Bilmiyorum, ne bileyim.
Savcıyı yanınızda arayalım. Tamam mı?
Allah Allah, ilk defa böyle bir şey duyuyorum ya, ilk defa.
Abi tamam. Erdal abiyle de görüştüm.
Ay, ay gerçekten şaka gibi ya.
Tamam, Erdal abiyle de görüştüm. Tamam, tutanak tutacaklar.
Ay gerçekten çok büyük terbiyesizlik.
Abi bak ben de gazeteciyim abi.
Şöyle bak ben sana güzel bir yani böyle çıkartmak bir şey değil.
Sürekli polis temsilcisiniz abi ya.
Ben seni güzel bir şekilde davet ettim.
Yok yok artık.
Benim hakkımda da şikayette de bulunabilirsin.
Ay inanamıyorum ya başımda geldiğine.
Abi zaten bir de kelepçe mi takacağız? Bir memur adamı yani. Senin ne farkı var abi ya?
Ya eğer zorluk gösterirsen onu
Yani.
Allah'ım yarabbim ya. Çok yaşadığım ama. Tövbe yarabbim.
zorluk göstermiyorsun, yine bir şey yaşamadınız Gülcan Hanım.
Abi zorluk gösterecek bir şey yok. Bak
Ay zorluk ne göstereyim?
Tamam.
direnecek olsam ben direnirim yani.
Ay, aynen öyle bir.
Siz de memursunuz.
Tamam yaparız abi. Haberini yaparız biz de abi. Haber.
Yapın abi, ne haber yapıyorsanız yapın.
Ya. Biliyorum ya. Allah'ım ya.
Biz de özür diliyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Diyorum yani böyle bir şey yok yani.
Abi çok iyi. <laughs>
Fotoğraf çek. Mehmet Ali.
Şöyle hep beraber fotoğraf çekelim mi?
Adamı böyle ağlatırlar işte.
Abi hep beraber fotoğraf çekelim mi?
Gülcan Hanım.
Gülcan geç bir fotoğraf.
Kusura bakmayın. Bir şey oldu. Bu güzellik sizin için. Tamam mı?
Vallahi ya inanılmaz.
Benim bile ağlayasım geldi.
Ama bu ortamda yaşanız gerekiyormuş oldu.
Ya gerçekten ya vallahi.
Borcumuz falan yok hayatım.
Yok.
Hayır diyorum ne borcu yok.
Şikayet mikayet de yok hakkınızda.
Yok yani ben
Abi şöyle bir toplu resim alalım.
Pasta yiyelim. Pasta yiyelim. Pasta yiyelim abi olmaz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yok vallahi Allah için. Bak ne olur. Ne olur. Abi lütfen lütfen.
Abi abi.
Çekin.